Biliyorum baba, sen söylerdin. Dünya var oldukça zalimler de olacak Ali. Ancak her zalimin karşısında bir Köroğlu duracak.
Seher ablamın hediyesi.
Seher abla kim?
Dayımın üniversitedeki arkadaşı. Çok güzel bir abla.
Allah'ım korktuğum başıma geliyor.
Şimdi size şunu sormak istiyorum. Hiç bir bataklıkta gül yetişir mi?
Ben sokak ortasında işinin başında öldürülmüş bir adamın oğluyum. Ama bu bile beni suçlu yapmadı. Bu zalimliği kim yaptıysa cezasını çeksin istiyorum. Kendi sokağımızı, canımızı şehir eşkıyalarına mı teslim edeceğiz?
Öncelikle ithamlarınıza dikkat etmenizi rica ederim çünkü ben bir polis kızıyım.
Seher'le başkan. İkisi.
Yeni dizi Bir Zamanlar İstanbul yakında T R T bir'de.